Ederim.
Sayenizde çok iyiyim yani öyle diyeyim. Teşekkür ederim. İngilizce Mütercim Tercümanlık Bölümü Marmara Üniversitesi. Fakat e, bu bölümde iş fırsatlarının az olduğuna kanaat getirdim. Çünkü yapay zekanın hani en çok ilerlediği bölüm açıkçası e, dil bölümü, yani çeviri bölümü. Bu sebepten ötürü hani biraz e, kendimi iş alanında e, tehlikede hissettim yani. Ve bir yandan da e, yazılıma biraz merakım vardı. Sadece böyle bana bir hani derler ya kickstart yapacak e, birisine ihtiyacım vardı. E, yani böyle şey yapacak, mentörlük edecek, e, tabii bir yandan da öğretecek, o ayrı bir şey ama hani böyle daha çok bana bir yol gösterecek birine ihtiyacım vardı ve e, annem sağ olsun Instagram'da kursunuzu keşfetmiş, o şekilde başvurmuş olduk. İstanbul'dayım. yirmi yaşındayım hocam. E, bütün eğitimlerinizi aldım. Yani e, dörtlü paket diye geçiyordu zannedersem.